Noktasal Analizler kanalıma hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum. Daha fazla ve daha iyi videolar gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma destek olup abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın diyerek Katmerciler Ekipman hissesinin günlük periyodundan başlıyorum. Kapanış iki on altıdan gelmiş. En düşük gördüğümüz değer iki on ikiymiş. Geçtiğimiz hafta Cuma günü yine iki on iki en düşük gördüğü seviyeymiş. Benim ise söylediğim rakam iki on ve iki bölgesiydi. Ee, yine iki on ve iki bölgesi güzel destek durumunda şu an için. Yukarıda ise iki otuz beş ve iki kırk yine direnç durumunda. Kritik bölgelerde geziniyor Katmercilik Ekipman. E, Katmerciler Ekipman. E, yani kritik bölgelerde geziniyor şu an için. Onu da söyleyelim. Haftalık ve aylıkta ufak bir tepkiyle ve E M A değerinin üstüne atmasıyla M A C D tekrardan ala dönebilir. E, bunu da söylemekte fayda var. Haftalık periyodumuzu açalım. E M A değerimizi aşağı yönlü kırmış. R S I kırk yedi, Stokastik sat vermiş. M A C D şu an için al durumunda, sıfırın üzerine attığı sürece de biraz daha pozitif bölgeye geçecektir. Dediğimiz gibi e, aşağıda iki on ve iki bölgesi güzel bir destek durumunda, güçlü bir destek durumunda. E, burası aşağı yönlü kırılmamalı. E, kırılırsa bir doksan dörtlere doğru, iki bölgesine doğru da e, bir hareket gelecektir. Aynı zamanda buralar dip fiyatlardır. E, yukarıda ise iki otuz beş ve iki kırk yine direnç durumunda. Kritik bölgelerde gezindiğini de söyleyelim. E, haftalık ve aylıkta ufak bir tepki ve E M A değerinin üzerine atmasıyla beraber M A C D tekrardan ala dönebilir diyorum Katmerciler Ekipman için. Sıradaki hissemiz Söke Değirmencilik. Kapanış on otuzdan gelmiş. En düşük gördüğümüz değer on yirmi dörtmüş. on bir ve on nokta seksen demiştik biz de e, Söke için. on bir patlamış tabi aşağı yönlü. Şimdi sıradaki destek bölgelerimiz on seksen ve bir tane de güncelleme rakamı veriyorum destek bölgesi dokuz doksan. on seksen ve dokuz doksan yine bizim destek durum, e, durumlarında çalışabilecek e, değerlerimiz. Her hisse gibi formasyonlar bozulmuş. E, yani günlük, haftalık ve aylıktaki e, formasyon bozulmuş Söke'de. E, ve E M A değerinin altına kırmış. on bir üzerine atması lazım ki on dört bölgesine e, gidebilsin. Hatta on bir üzerinde e, haftalık kapanış gerekiyor on dörde doğru gidebilmesi için. E, şöyle indikatörlerimize bakalım. R S I günlük periyotta otuz üç, stokastik sat durumunda, M A C D sat vermiş. Haftalığa bakalım hızlı bir şekilde. Yine M A C D haftalıkta da sat durumunda. R S I kırk altı, stokastik sat durumunda. Hala daha negatif olduğunu gösteriyor Söke için e, bize indikatörler. Dediğimiz gibi on seksen ve dokuz doksan destek durumumuz. Ee, yukarıda on bir üzerine atması lazım ve haftalık kapanış alması gerekiyor ki on dört bölgesine doğru hızlı bir ivme kazanabilsin. Ee, İndikatörlerimizin de e, negatif bölgede olduğunu söyleyelim Söke için. Sıradaki hissemiz Hareket Proje Taşımacılığı. İndikatörlerimiz e, negatif bölgede. Öncelikle onu söyleyelim. M A C D günlük periyotta sat durumunda, R S I yirmi bir aşırı satım bölgesinde, stokastik dipte sat durumunda. Haftalığa geçelim. Haftalıkta da stokastik sat durumunda, M A C D sat durumunda diyoruz. E, düşüş devam edecek gibi duruyor. E, Hareket Proje Taşımacılığı hissesinde. Düşüş devam edecek gibi duruyor. kırk beşe kadar derin düşüşler görülebilir hatta. E, buranın önlemini alalım. altmış altı yetmişe kadar olan hareketler tepkidir diyebiliriz. Üstüne atıp haftalık kapanış gerekiyor. E, altmış altı yetmişin e, üzerinde haftalık kapanış gerekiyor ki e, yetmiş dört ve seksen iki bölgesine doğru hareketler yapabilsin. Şu an için negatif bölgede dediğimiz gibi kırk beşe kadar kırk beşe kadar olan hareketler görülebilir. Derin düşüşler görülebilir. Yukarıda ise altmış altı yetmişe kadar olan hareketler tepkidir diyebiliriz. altmış altı yetmişin üzerinde haftalık kapanış aldığı sürece de yetmiş dört ve seksen iki bölgesine doğru hareketler görülebilir diyebiliriz. Sıradaki hissemiz Polisan Holding. Ee, şöyle indikatörlere bakalım hızlı bir şekilde. R S I kırk bir, stokastik sat durumunda, M A C D sat durumunda, e, sıfırın üzerinde seyrediyor henüz. Haftalık periyodumuzu açalım. E M A değerimizin e, altında seyrediyor. Evet. M A C D al durumunda, yine sıfırın üzerine atması lazım. Stokastik sat durumunda. Şimdi e, Polho'da bir tepki beklerim ben. Fakat az daha düşüş görünüyor. Bunu da söyleyelim. Yani bir tepki bekliyorum fakat az daha düşüş e, görünüyor. Aşağılarda gelmek istediği noktalar var. on yirmi beş önemli destek olmuş. on yirmi beş önemli bir destek olmuş. Buranın altında e, dokuz gelecektir. Yani on yirmi beş çok güçlü bir desteğimiz. Fakat buranın altında dokuzun da önlemini alalım. dokuz T L'lerin önlemini alalım. E, on bir altmış beş güzel bir direnç noktası. on bir altmış beş üzerindeki haftalık kapanış geldiği sürece de on dörtler görülebilir kısa orta vadede. Sıradaki hissemiz C V Enerji. Kapanış on beş elli sekizden gelmiş. En düşük gördüğümüz değer on beş otuz dörtmüş. Şöyle bir hemen haftalık periyodu açacağım. Aşağıda gelmek istediği noktalar var. R S I'miz otuz bir aşırı satım bölgesine gelmiş. Stokastik sat durumunda. E, M A C D'ye bakalım. M A C D'de sat durumunda. Aylığına da bakacağım C V Enerji'nin. Evet, yine aylıkta da aşağılarda gelmek istediği noktalar var diyor. R S I kırk dört bölgesinde. Bir günlüğe geçelim. Düşüş devam edebilir diyor indikatörler ve grafik, e, yani günlük ve haftalık periyotta e, düşüş devam edebilir diyor.
on üç seksen ve on iki yetmiş destek bölgelerimiz. on üç seksen ve on iki yetmiş destek bölgelerimiz. Yukarıda ise on sekiz otuz beş ve yirmi yetmiş direnç bölgelerimiz. Özellikle yirmi yetmişin üzerinde haftalık kapanış gerekiyor e, asıl yükselişlerimiz için. Tekrardan söyleyelim. Düşüş devam edebilir diyor indikatörler. on üç seksen ve on iki yetmiş destek bölgelerimiz. Yukarıda ise on sekiz otuz beş, özellikle yirmi nokta yetmiş üzerinde haftalık kapanış gerekiyor ki güzel yükselişler yapabilsin, başlatabilsin C V Enerji. Sıradaki şirketimiz Korsa Teknik Tekstil. E, kapanış elli dört kırktan gelmiş, en düşük elli dördü görmüş. Geçtiğimiz hafta yine en düşük elli dördü görmüş ve dediğimiz yere dokunmuş oldu. Yani elli dört ve elliyi biz geçtiğimiz haftalarda söylemiştik. Buralara gelmiş. Yine aynı şekilde elli dört ve elli, yani iki ayrı Fibonacci desteklerimiz, sıralı destek bölgelerimiz. elli dört ve elli bölgesi. E, dip fiyatları dip fiyatlara geldiğini düşünüyorum. Fakat kırılmayacak destek yoktur. Haber kaynaklı ne noktaya geldiğimizi görebiliyoruz zaten. E, yani ben bu düşüşlerin aşırılığa kaçtığını düşünüyorum. Yani borsamızın başka bir şeyi fiyatladığını düşünüyorum. Şirketlerin, marka yapmış isimlerin iç meselesiyle alakalı olumsuz bir durum yok çünkü ekonomik ve parasal anlamda. Yani siyasal haber akışıyla düştük ve hala daha belki de düşeceğiz. Ee, bizim yapmamız gereken ise nedir? Sakin kalıp panikte olmamak. Ee, elli dört ve elli bölgeleri destek bölgelerimiz. Dip fiyatlarda olduğunu söyleyebiliriz artık. Ee, yukarıda ise altmış yediye kadar olan hareketler tepkidir. altmış yedinin üzerine atması gerekiyor ve haftalık kapanış alması gerekiyor asıl yükselişleri başlatabilmesi için. Korsa Teknik Tekstil. Sıradaki şirketimiz G S D Denizcilik. Kapanış yedi elliden gelmiş, en düşük gördüğümüz değer yedi yirmi altıymış. E, göstergeler e, kötü durmuyor. Şöyle bir bakalım. R S I otuz altı, stokastik sat durumunda, M A C D sat durumunda, sıfırın hemen e, dibinde seyrediyor zaten. Altında ve dibinde seyrediyor. Bunu sıfırın üzerine atarsa kendini M A C D güzel bir al sinyali gelecektir. Haftalık periyodumuza bakalım. Haftalıkta da M A C D e, sat durumunda. R S I'mize bakalım kırk. Stokastik sat durumunda. Aylığa da bakmak istiyorum. Aylıkta stokastik sat, M A C D sat durumunda. Şöyle günlüğe tekrardan alıyorum. Ee, çok kötü durmuyor göstergeler G S D Denizcilik'te. Yani yedi yetmiş ve yedi kırk desteklerini söylemiştik. Ee, kırılmış. yedi kırka doğru da salmış kendini. Burası önemli. yedi kırk üzeri kaldığı sürece yukarıda her zaman zorlayacağı seviyeler var diyebiliriz. Bunu da belirtmiştik zaten. Ee, yedi kırk üstünde kaldığı sürece yedi yetmiş direnciyle karşılaşacaktır. Önemli olan bizde, önemli olan yedi yetmiş direncinin üzerinde haftalık kapanış. yedi yetmişin üzerinde haftalık kapanış geldiği sürece sağlıklı güzel yükselişler başlatabilir diyebiliriz. E, aşağıda ise beş seksen beş var.
Yani yedi kırk kırılımında orta vadede beş seksen beş desteği bizim G S D Denizcilik'te karşımıza çıkacak Fibonacci değerimizdir diyebiliriz.